Ulan amma uyumuşum be. Lütfiye. Nerede lan bu kız senelerdir? Lütfiye! Lütfiye!
Geldim, geldim. Mükremin abi.
Ben ya Mükremin abin. Gel Lütfiye bacım bir sarılayım sana.
Ya. İyi de neyin rüyası şimdi bu durup dururken?
Rüya mı? Ne diyorsun ya? Rüyada mıyız biz şimdi?
Nerede olacaktık ya? Sen ben böyle karşı karşıya durup dururken şimdi.
Hakikaten ya. Ben de demin o Mükremin falan diye bağırdılar dedim acaba gerçek hayatta mıyız ya? Demek ki... Vay be demek ki sistem böyle oluyor ya. Kimin rüyası peki bu?
Kelebeğin dermişim.
Ne?
Yok bir şey, yok bir şey. Vallahi seninki herhalde, ben daha uyumadım çünkü.
İyi benimki olsun. Başkasının rüyasına girmek uyuz ediyor beni.
O niye o?
Ya bazı haylazlar insanı çıplak görüyorlar. Bir delikanlıyı gözünde canlandırmak için güzel bir hadise değil bu. Bazı manita mesela özlüyorlar, ayaktan rüyamda gördüm diyorlar. Onlar çıplak görüyorlar işte.
<laughs> Vallahi yıllar seni hiç bozmamış biliyor musun? Hala saçma sapan fikirlerim var.
Seni de hala patavat eksikliği var.
Başlıyor şimdi mutfakta.